Burası Ganj Nehri. Hindu inanışlarına göre öldükten sonra bedeninin yakılıp küllerinin Ganj Nehri'ne atılması gerekiyor. Ölüler otobüslerle buraya taşınıyor. Sonra Hindu rahipler eşliğinde yakılması için burada büyük bir tören yapılıyor. Eğer küllerin bir kısmı dahi bu sulara atılmazsa o kişinin bir sonraki hayatında çok büyük azaplarla karşılaşacağına inanılıyor. Bu insanların tek korkuları ölümle birlikte yok olup gitmek. Bunun için körü körüne akıl dışı bir düşünce olan reenkarnasyona inanıyorlar. Batılı toplumlarda da pek çok insan için reenkarnasyon aynı anlama geliyor. Ölümden kaçmak. Ölüm bu insanları çok ürküttüğü için ya ölümü hiç düşünmek istemiyor ya da reenkarnasyon gibi batıl düşüncelere inanarak kendilerini teselli etmeye çalışıyorlar. Oysa ölümle birlikte insan yok olmaz. Yok olan sadece insanın bedenidir. Ruhuysa Allah'ın yarattığı yeni bir bedenle sonsuza kadar yaşayacaktır. Ancak bu yeni hayat, reenkarnasyon inancında olduğu gibi yeni bir dünya hayatı değil, ahiret hayatıdır. Ahirete iman etmek, İslam dininin en temel konularından biridir. Dolayısıyla bir Müslümanın ahiretin varlığını inkar eden bir inancı doğru bulması veya bu inancı kendine rehber edinmesi mümkün değildir. Bu batıl inancı kulaktan dolma bilgilerle bir özenti nedeniyle ya da bir moda gereği benimseyenlerin bu gerçeği mutlaka göz önünde bulundurmaları gerekmektedir.
Her insan dünya hayatında yaptıklarının karşılığını ahirette alacaktır. Ya sonsuz nimetlerin olduğu, aklının alamayacağı güzelliklerle, mutluluk ve huzurla dolu cennet hayatına kavuşacaktır ya da dayanılmaz azap ve acılarla dolu cehennem yurduyla buluşacaktır. Takva sahiplerine vaat edilen cennet, onun altından ırmaklar akar, yemişleri ve gölgelikleri süreklidir. Bu korkup sakınanların mutlu sonudur. İnkar edenlerin sonuysa ateştir.